Herkese selam arkadaşlar. Evet, BİM'in 24 Temmuz orijinal aktüel kataloğu yayınlandı. Bakalım hangi ürünler geliyor 24 Temmuz'da. Arkadaşlar, incelemeye başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videodan gerçekten keyif aldıysan beğen butonuna tıklamayı unutma. Hadi ürünleri tek tek inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz şık cam kase üçlü var. Toplam fiyatı 19.90. 3 parça kahve sunum seti var. 1 adet fincan, 1 adet kahve yanı yaldızlı su bardağı var. Toplam fiyatı 29.90. Şef krep tava var. 26 santim boyutunda, granit efektli, 29.90 fiyatı. 24 litrelik 12 wattlık oto termos var. 179 TL. Dekoratif cam kase var. 30 santim boyutunda. Fiyatı 16.90. Bambu altlıklı porselen tuzluk seti var. 19.90 fiyatı. Natural Love ikili bambu tabaklı fincan var. 23.90. Natural Love yine porselen kupa var. 13.90 toplam fiyatı. Melemin büyük oval kayık tabak var. 9.95 iken orta oval kayık tabak ise 8,5 TL. Ahşap sunum tablası var. Yine 11.90 fiyatı. Büyük kase var Paşabahçe'nin 9.95 iken ikili kulplu bardak var 7,5 TL. Kahvaltı seti var yine 119 TL fiyatı. İçinde 11 parça kahvaltı seti, 1 adet orta sunum tabağı, 6 adet servis tabağı, 2 adet reçellik ve 2 adet orta alan kase bulunmakta. Ve toplam fiyatı 119 TL. Güral porselen 12 parça çay seti var. Yine 6 adet cam çay bardağı ve 6 adet porselen çay tabağı bulunmakta. 49.90 fiyatı. Yine turbo fırın var. 40 litrelik iç hacmi bulunmakta. Zaman ayarlı zil uyarısı veriyormuş. Ve toplam fiyatı 249 TL. Yine Türk kahve makinesi bulunmakta. 240 TL fiyatı. Kumtel cam set üstü ocak var. Yine bunu ürün birkaç kişi sormuştu. Evet, 24 Temmuz'da bu ürün geliyor. Ve fiyatı 339 TL. Yine Kumtel elektrikli barbekü var. Yine yaz günlerinde piknikte falan rahatlıkla işinizi görebilecek bir ürün. 99 lira 90 kuruş fiyatı. Fakir dik durabilen süpürge var. 1 litre toz haznesi bulunmakta. Sert zemin aparatı varmış. 199 TL fiyatı.
Elektrikli tekli ocak var yine Kumtel markası. 79.90 fiyatı. Philips erkek bakım seti var yine 2 adet sakal tarağı ve 8 saat şarj süresi varmış. Toplam fiyatı 99 lira 90 kuruş. Pardon, 8 saat şarj süresi değil, 8 saat kullanım. Yine son ürünümüz ise Fakir saç kurutma makinesi var. Ya toplam fiyatı 85 TL. Evet, ürünler bu kadardı. Ürünlerin isimleri için gerçekten kusura bakmayın çünkü orijinal katalog az önce yayınlandı. Ben tabii ki hiç durmadan, fırsat kaybetmeden sizlerle paylaşmak istedim. Evet, ürün, neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.